Genç Fenerbahçe tribün liderlerinden Cem Gölbaşı ile beraberiz. Cem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Genç Fenerbahçeliler Tribün Grubu nedir? Ne zaman kuruldu? Hangi amaçla kuruldu? Öncelikle bundan bahsedebilir miyiz?
Şimdi öncelikle Genç Fenerbahçeliler grubu eskiden tabii eski bundan 20 sene evvelinde değişik bir tribün şeyleri vardı. O zaman rahmetli Sefa abimiz, reisimiz, liderimiz belli başlı arkadaşlarıyla bir araya gelerek bir oluşum altında toplanalım. Genç Fenerbahçeliler grubunu kuruyorlar. Tabii eski bu tribünlerde o zaman rantlar dönüyor, işte şeyler var, bu biraz sokak insanları, pis şey insanlar var. Onları bu tribünlerden temizliyorlar. Genç Fenerbahçeliler adı altında bir oluşum kuruyorlar. Bu oluşum zamanla zaten dünyanın, ben her yerde de söylüyorum bunu, dünyanın en iyi grubunu oluşturuyor. Bunun hepsini yapan, kuran rahmetli abimiz, liderimiz Sefa Kalya'dır. Onun sayesinde kurulmuştur. Bizler de zaten bu saatten sonra abim rahmetli olduktan sonra hep beraber onun sancağını, onun emanetini yaşatmak için her zaman çabalıyoruz. Hayır hasenatlara gidiyoruz. Zaten bu mesela Genç Fenerbahçeleri ben size şöyle anlatayım. Sadece taraftar grubu değil. Biz ilk önce bir aile olarak görüyoruz kendimizi. Çünkü bize abimiz bir aile bıraktı. Büyük bir aile bıraktı. Bizim abimizin yaptıkları nelerdi? Örnek verelim size. Yani hep yardımlar, hayır hasenatlar. Biz bunlarla ilgili çok çalışmalarımız var. İşte en basiti, en yakın dönemden size bahsedeyim. İşte geçtiğimiz pandemi dönemindeki o zaman iş yerleri kapanmıştı, şey olmuştu. Biz çoğu devlet şeyinden bile çok büyük bir yardım yaptık. 10 binin üzerinde erzak kolisi dağıttık. Bütün Türkiye çapında ihtiyacı olan aileler. Bu abimin rahmetli olduğu yıl dönümünde yine Sefa Kalya Yardımlaşma Haftası ilan ettik. Bütün Türkiye çapında, Avrupa çapında her yere bütün organize olarak bütün her yere yardımlar yapıldı. Biz bununla ilgili ne yaptık? İzmir'de deprem oldu. Depreme 7 tır eşyayla beraber oradaki depremzedelerin yanında olduk. İstanbul'dan ve çeşitli illerden GFB grubuyla beraber çıktık. Yani Genç Fenerbahçeliler oluşumu artık biz tribün işini şöyle bakıyoruz. Tribün işinde biz zaten profesyoneliz, orayı aşmışız. Ama bizim rahmetli abimizin bize bıraktığı en büyük emanetlerden biri de yardımlaşmadır. İşte bu sivil toplum örgütü, bütün olaylarda devletimizin, şehitlerimizin, biz meydanlardayız, her yerdeyiz. Yani çok büyük bir aileyiz ve ondan önemli taraftan biz çok büyük bir sivil toplum örgütü olduk.
Ve bunu da bir ömür yaşatacağız.
Peki gelirler nasıl oluşuyor? Bu yardımlar nasıl meydana geliyor?
Şimdi bizde şöyle bir şey var. Herkes soruyor. O zaman işte tribün grupları işte şuradan bir yerden para alır, oradan şey yapar, birinden nemalanır. Bizim genç Fenerbahçeliler zaten abimin zamanından beri 15 sene öyle bir sistem kurdu ki bizim insanlarımız yürekten insanlar. Bizim içimizde her zaman rahmetli abim dediği gibi en fakir insan da var, iş adamları da var. Biz iş adamlarıyla beraber bir havuz oluşturuluyor. Herkes gönlünden kopanı ortaya bırakıyor ve çeşitli mesela üniversite öğrencileri, mesela deplasmana otobüs yapıyor, sırf bu yardımlar için değil. Mesela deplasmana gideceğiz. Otobüsü var, bileti var, yemeği var, olanı var, olmayanı var. Olan insanlar kendini karşılıyor. Herkes bir arkadaşını karşılıyor. Bizim zaten misyonumuz bu yani. Biz bir insan yanında bende yoksa arkadaşım seni kolundan tutuyor, seni karşılıyor, o onu karşılıyor, o onu karşılıyor. Hep beraber organizasyonları böyle. Zaten bunun sağlamlığı temeli de buradan geliyor. Yardımlaşmadan, birbirine sık aile olmanın anlamı bu yani. Bizde yoksa başka bir yerden böyle bir destektir, odur budur kesinlikle yok. Biz hepimiz durumu olan insan olmayana bu şekilde yardımcı olarak hep beraber bu sancağı, bu emaneti zaten ilerletiyoruz, götürüyoruz.
Peki kaç kişilik bir gruptan bahsediyoruz?
Şimdi şöyle söyleyeyim size, bizim İstanbul'daki bütün semtlerde, ilçelerde temsilciliğimiz var. Ayrıyetten bütün üniversitelerde temsilciliğimiz var. Bütün illerde, ilçelerde ve Avrupa'da. Avrupa'da şimdi belki şey basit gelebilir ama biz Avrupa'da, Amsterdam'da, Dam Meydanı'nda sadece genç Fenerbahçeli olarak, Fenerbahçe saymıyorum, bizim grup olarak 1000 üzeri kişi toplanıyoruz. Otobüslerle Almanya'dan, bütün Kanada'da bile temsilcimiz var, Amerika'da da bile temsilciliğimiz var. Bu hepsi bize abimizden kalan emanettir. Bütün Türkiye'nin il ve ilçelerinde herkes mesela illerinde temsilcilik var. 30'ar 40'ar kişiler en az. Mesela ben buradan çıkıyorum, Diyarbakır'a gidiyorum. Bir evin kapısı açılıyor bize. Veyahut da Almanya'ya gidiyorum. Almanya'da bir yerde kalacak diye bir düşüncem yok. Hemen bir tane kardeşimiz kapısını açıyor. Onlar da aynı şekilde. Onlar da İstanbul'a geldiğinde ben olurum, başka bir kardeşimiz olur. Onlar da kapılarını herkese açıyorlar. Ya bizim böyle anlatmak istediğim o çok büyük bir aile dediğimiz budur yani.
Sistem.
Böyle yani dışarıdan bazen şey geliyor ya böyle aa bunlar nasıl filan ama iş böyle icraata döküldüğünde, organizasyona döküldüğünde bu sefer de şaşırıp kalıyor herkes. Diyelim ki Antep deplasmanı var. Oranın çevre illeri toplu geliyor. Biz buradan İstanbul'dan her zaman kafa tayfı olarak bir otobüs, iki otobüs, üç otobüs artık imkan el verdiğince çıkıyoruz, gidiyoruz.
Böyle bir oluşum var. Yani sayısını şu an ölçemiyoruz yani.
Anladım. Peki Cem Bey, bu çok büyük bir organizasyon.
Evet.
Yani sayılar çok yüksek rakamlar, iller, yurt dışı. Bu organizasyon nasıl yönetiliyor? Yani bir yönetici kadro mu var? Kararlar nasıl alınıyor?
Şimdi şöyle bir şey var. Bizim belli başlı bir insanlar var tabii. Bunlarla istişareler yapılıyor, konuşuluyor, ediliyor. Konular masaya tartışılıyor. Fakat ondan sonra asıl şey mesela bizim illerde diyelim. İllerde nasıl oluyor? Maça gidiyorsun. Biz mesela Hatay örnek vereyim. Geçen Hatay'da muhteşem bir Hatay Genç Fenerbahçe muhteşem bir takıma karşılama yaptılar. Meşalelerle yol boyu yaktılar, dronlarla çekimler oldu, şeyler oldu. Bizim bunu sadece tabii ondan öncesinde konuşmuşluğumuz oldu ama sonradan internetten görüp beğenmek kaldı bize. Neden? Çünkü buradaki insanlar hani senelerini vermiş insanlar. Hatay'daki insan bile bu işe senelerini vermiş. Diyarbakır'da bir insan senelerini vermiş. Herkes ne yapması gerektiğini zaten biliyor. Çünkü neden? Herkes Sefa Reis'in o misyonunu biliyor ve ona göre hareket ediyor. Ne yapıyor? Bize sadece onları görüp beğenip hoşumuza gidip o gün keyifli oturmak kalıyor. Keyifle izlemek kalıyor bizlere yani.
Anladım.
Herkes ne yapması gerektiğini iyi biliyor yani.
Peki tribünde başka gruplar da var. Onlarla ilişkileriniz nasıl? Yani onlar rakip mi oluyor? Onlarla bir temasınız var mı?
Şöyle bir şey, rakip olamaz. Birçok grup var. Hepsiyle zaman zaman fikir ayrılığına düşebiliyorsun. Ama ortak noktamız Fenerbahçe. Biz Fenerbahçe'nin peşindeyiz. Her zaman olduğu diğer gruplarla beraber. Zaten şu an zaten çekemiyoruz. Bugün Galatasaray maçı öncesi çok muhteşem bir koreografimiz var. Ünifep'le beraber hazırlanıyor. Bizim Genç Fenerbahçe Ünifep. Zaten beraberler şu an burada Ünifep'ten de kardeşlerimiz var. Genç Fenerbahçe'li zaten bizim de kardeşlerimiz var. Hep beraber Fenerbahçe için harbiden hummalı bir çalışma var. Nasıl diyeyim? Dün gece sabahlara kadar, bugün sabahlara kadar hiç uyumadan çalışacaklar. Hele ki bu pandemi zor şartlar içinde ve bizim bununla ilgili sadece bu değil. Biz o zaman okul açağı futbolcularımızın ve başkanımızın olduğu bir pankart yapı, el emeği. Biz bunu Türk en büyük pankartı olarak şey yaptık. Çok ince ayrıntılıydı. Sonra internetten hatta şey yaptılar bize. Ya dediler küçük bu işte biraz eleştiri diğer rakip takımlardan. Tamam dedik, siz gaza getirdiniz bizi. Biz de dünyanın en büyüğünü yapalım. Trabzon maçında Fenerbahçe duvarı diye, sticker duvarı diye el emeği pankart yaptı. Bununla ilgili 5 gün 24 saat hiç uyumadan millet çalışma yaptılar. Ve bunun içinde Ünifep'li kardeşlerimiz var, diğer gruplardan kardeşlerimiz var.
Yani ayrı bir şey yok yani.
Peki az önce başladım dedim. Yönetimle iletişim halinde misiniz? Bu organizasyonlar yapılırken yani onlarla sürekli görüşüyor musunuz?
Tabii tabii. Çünkü yönetimden izin alman gerekiyor. Yönetim bunları inceliyor. Stadı kullanman gerekiyor. Yönetimden izin alıyorsun. Bazı şeylerle tabii yönetimle hep iletişim halinde olman lazım ki yani onların gördüğü, onların izin verdiği şekilde yapılıyor zaten.
Bu şekilde. Peki rakip takımların tribün liderleriyle iletişiminiz var mı? Onlarla görüşüyor musunuz?
Tabii benim zaten abimizin çok iyi dostları var. Rakip öyle bir şey yaptı. Zaten bu son 5. yıl şeyinde de ölüm yıl dönümünde de bütün tribün liderleri onun anısına bir dakikalık video çektiler. Onları paylaştık. Hepsi çok güzel yad ettiler, çok güzel anılar. Biz de onlara gittiğimizde Ankara Gücü olsun, Bursa olsun, çoğu yere gittiğimizde onlar bizi karşılıyorlar. Onlar geldiğinde biz karşılıyoruz. Geldiğimizde soframızı kuruyorlar, oturuyoruz. Zaten bu işleri, bu kavgaları, şeyleri bitiren insanlardan en önemli rol oynayan insanlar bir tanesi abimizdir. Sefa Reis'tir. Onun bıraktığı emaneti aynı şekilde bizler de elimizden geldiğince, yani belki onun gibi biz olamayız, ben olamam, kimse olamaz ama hep beraber toplu bir şekilde bütün bıraktığı kardeşleriyle el ele, omuz omuza vererek bir şekilde bu emaneti, bu sancağı sırtlıyoruz. Bunlar da işte bıraktığı dostluklar, şeyler hep abimizden kalma, biz de bunları devam ettiriyoruz. Her gittiğimizde Ankara'ya gidiyoruz, biz karşılanıyoruz orada, yemek yediriliyoruz. Bursa'ya gidiyoruz o şekilde, onlar geldiğinde o şekilde. Yani güzel dostluklar onlar da abimizin bize emanetidir yani.
Peki şimdi çok büyük bir grubu temsil ediyorsunuz. Tribünlerdesiniz. Ama tribünlerin en büyük sorunu küfür. Küfürle ilgili hani bütün camiaların, bütün taraftarların aslında hep şikayet var ama bu sorun giderilemiyor. Bunu nasıl değerlendirmek lazım?
Ya şimdi asıl şöyle bir şey var.
Siz burada
Şimdi küfürden sonra artık yeni bir sistem var. Küfür edilen bölge komple ceza alıyor, bir sonraki maça giremiyor. Zaten biz bu tribünlerden yani kopamayız, bizim bir maç bile olmamamız. Ya bizi hem bize kötü hem takımımıza, biz çünkü ateşleyenler bizleriz takımı yani. Burada deplasman olsun, Kadıköy olsun inim inim inleten bizleriz. Bu sefer ne yapıyoruz? Bu maçlarda mesela biz küfür ettirmiyoruz. Tribünü bilen insan zaten küfür etmiyor. Neden? Bir dahaki maç giremeyeceğini biliyor, ceza alacağını biliyor. Etmiyor. Ama yalnız şöyle mesela şimdi Galatasaray derbisi oluyor, Beşiktaş derbisi oluyor. Bunlar da önüne geçemiyorsun. Bütün stat ediyor ya da halk ediyor. Şimdi bazı insanlar diyor ki ya tribün gruplarından bu küfürler çıkıyor. Hayır, tribün insanı biliyor zaten etmeyeceğini. Çünkü bir dahaki maç giremeyeceğini biliyor zaten, edeni susturuyor. Fakat şimdi 55 bin kişilik stat yani bir anda başladığı zaman bunun önünü alamıyorsunuz. Öyle devam ediyor. Bunun normal vatandaşı da ediyor, normal de ediyor ama normal maçlarda mesela son şeylerde hiçbir türlü küfür Yani göremezsiniz. Neden? Çünkü ceza olduğu için, uygulaması olduğu için herkes duruyor yani. Ama öbür türlü derbi maçlarına orada ana artık bir şey yapılmıyor. Herkes yani normal vatandı, ben bazen diyor yaşlısı yani kadını, herkes çocuğu bile ediyor yani, görüyoruz gözlerimizle yani.
Kontrol. Peki bu pandemide ne yaptınız? Yani tribünler boştu. Siz yani bu süreci nasıl yaşadınız? Maçları nerede izlediniz?
Ya biz evlerimizde izledik. Zaten oksijen aldığımız yerler bizim tribünler. Buradan koptuk. İnşallah bu pandemi belası başımızdan gider. Bir an önce bu tribünler açılır. Biz de Fenerbahçe'mize, yine ait olduğumuz oksijenimize kavuşuruz. Pandemi döneminde biz ne yaptık? Anlattığım gibi dünyanın en büyük el emeği pankartını yaptık. Yardımlarımızı devam ettirdik. Organizasyonlarda belli şekilde bir araya geldik, oturduk, konuştuk, sohbet ettik. Çünkü biz bir aileyiz. Yani biz nasıl diyeyim, hafta içi de illa maç olmasına gerek yok. Biz zaten gün içerisinde birbirimizi arıyoruz, konuşuyoruz. O arkadaşlar onlara misafir oluyor, onlar başkalarına misafir oluyor. Böyle geçiyor ama çok güzel organizasyonlarımız oldu. İki tane devasa, hiç kimsenin yapamadığı. Ben Avrupa'da bile yani o sticker duvarını yapmışlardı. Fakat hepsi tek tek pankartları birleştirerek olan bir şey. Yani biz çok <laughs> büyük bir organizasyonlar yaptık. İzmir'e gittik. Yine yardımlarımız devam etti. Bu şekilde devam ettik. İnşallah en kısa zamanda da bu beladan kurtuluruz. Ait olduğumuz yer tribünlere geri döneriz yani.
Peki şimdi bu sosyal medya taraftar grupları çok artık baskın ve etkinler ve sosyal medya üzerinden yöneticilerin hatta baskı hissedip kararlar aldığı bile oluyor. Bu sosyal medyada artan taraftar baskısı psikolojik ortamı nasıl yorumluyorsun? Yani tribünlerden sonra bir de sosyal medya tarafı çıktı.
Şimdi şöyle bir şey var işte, pandemi dediğimiz gibi herkes evinde. Bu sefer ne yapıyor?
Sosyal medya.
Sosyal medyaya şey yapıyor. Sosyal medyada duruyor, takılıyor. Bu sefer orası parlıyor. Millet oralardan şey bekliyor. Yani biz sosyal medya olarak da bizim genç Fenerbahçeliler çok büyük bir güçte. Şöyle söyleyeyim. Yani bir anda herkes yüklendiği zaman hemen dünya gündemine istediğimiz şeyi sokuyorlar. Çok iyi bir örgütlenme var sosyal medyada da. Yani birazcık da bu tribünlerden uzak kalması insanların, insanları biraz sosyal medyaya, dışarıda değilsin, evdesin bütün gün. Televizyon, internet, başka bir şey kalmadı. Birazcık da oradan revaça çıktı şu an.
Şimdi kulüpleri yönetenler genelde iş adamları, başarılı iş adamları, işte yöneticiler. Ama baktığınızda büyük bir taraftar grubu var ve arkalarında. Ama bu taraftar grubunda milyon, yani milyona yakın, 500 bin, 1 milyon arasında destekçisi var. Yani o grubun üyesi insanlar var. Ama bu grubun yönetim üzerine bir baskı oluşturduğunu ve bu hani yönetime bu tür kararlar aldırdığını Gördükleri.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz aslında onu grupta biz Fenerbahçeliyiz. Gruptan önce, her şeyden önce biz Fenerbahçeliyiz. Biz yağmurda, çamurda, aç susuz günlerce yollar çekerek burada işte gördüğünüz gibi sabahlara kadar sabahlayarak yine aç susuz, yine şeysiz insanlar, emek veren insanlar. Çünkü tribüncü insan çok farklı. Mesela şimdi tabii Fenerbahçe'yi kimse eleştirilmez ama fakat tribüncü dediğin zaman buyurun bakın sabah gördüğünüz gibi örnekte burada sabahlara kadar çalışma var. Günlerce gidilen aç susuz yollar var, deplasmanlar var. Bunlar çok şeyler. Bunların şeyinde Fenerbahçe'nin her zaman iyi olmasını istiyorsun. Fenerbahçe'nin iyi olması için senin de bir her taraftar gibi, her şey gibi senin de bir eleştiri hakkın var. Sen biraz eleştirince birazcık daha şey oluyor, kamuoyu oluyor. O yüzden biraz güzel ama biz de her yani Fenerbahçe gibi, her takım tutan gibi biz de takımımızı kötü anında eleştirmeye hakkına sahibiz. Onun yanlışından caydırma hakkına elimizden geldiğince sahibiz. Biz de onları kullandığımız zamanlar oluyor.
Peki burada şöyle bir şey var. Şöyle bir yorum vardır. Tribünlerin taktığı futbolcu, o teknik adam veya yönetici kalamaz, başarılı olamaz diye bir hani doğru kabul edilen bir gerçek vardır. Sizin böyle taktığınız, istemediğiniz oyuncular, yöneticiler olduğu veya teknik adam olduğunda bunu hemen yani nasıl karar veriliyor?
Vallahi şimdi biz şöyle her zaman Fenerbahçe menfaatleri önemli bizim için. Biz de her oturduğumuz gibi çoğu insanla hep beraber, yani çoğu insan böyle 50-60 kişilik insanlarla istişare yapılarak sonra insanlar devam edip illerdeki kardeşlerimize, oradaki temsilciliklerimize onlarla beraber fikirlerini alınarak belli bir yola çıkıldığı zamanlar oluyor. Ya herkesin ortak kararıyla oluyor. Kimsenin kendi kafasına göre yok.
Durup dururken olmuyor yani.
Olan bir şey değil. Zaten görünen bir şey olur. Ona göre biz ama son zamanı, son deme kadar her zaman takımımızın yanındayız. Her yerde yani nasıl diyeyim son anı diyoruz ki bir umut da. Ama o kalmadıktan sonra bazı şeyler oluyor.
Anladım.
Evet.
Peki yine bir şey daha soracağım son olarak. Şimdi siz tribün grubu lidersiniz. Bunu yıllarca yapıyorsunuz da yapacaksınız. Nasıl tribün lideri olunuyor? Yani bu liderler nasıl oluyor?
Vallahi biz aslında öyle bir liderlik, benim öyle bir kendimi öyle bir şey gördüğüm yok. Fakat nasıl diyeyim, bir mücadele veriliyor burada. Bu mücadelede kiminin payına hafif düşüyor emek, kiminin payına ağır düşüyor. Bizim payımıza ağır düştü. Yani bizi bir abi olarak gördüler veyahut da şey, o şekilde biz aile görüyoruz. Biz başımıza lider göremiyoruz. Bizim çünkü tek bir liderimiz Sefa Reis'ti. Biz o hala onu görüyoruz. Misyonumuz o varmış gibi, o varmışçasına, o ne yapıyorsa onun yaptığı gibi her şeyi elimizden. Tabii onun gibi olamayız ama elimizden geldiğince onun için mücadele veriyoruz. Fakat burada kardeşlerimiz bazı şeyleri benimsiyor, bazı yerlere getiriyor. Allah razı olsun. Onlardan şeyimiz yok ama biz yine aynı şekilde Sefa Reis'in kardeşleriyiz. Biz o şekiliz. Biz daha abi görmüyoruz, lider görmüyoruz. Biz komple genç Fenerbahçeliler yani eşittir Sefa Reis'in kardeşleridir. Bu saatten sonra bu böyledir yani. Allah'ın izniyle Galatasaray'ı burada mağlup edeceğiz. Şöyle söyleyeyim, 6 Kasım olmadı ama 6 Şubat'a denk geldi. Güveniyoruz. Yanındayız, destekçisiyiz. Her zaman böyle. Ama şöyle bir şey söyleyeyim, gönül isterdi şu pandemi olmasa biz de tribünlerde olsak. Her zaman olduğu gibi inim inim inletsek. Bizi için Kadıköy deplasman fark etmiyor. Seyrantepe'de de biz her zaman kendimizi dinlettirdik. Kadıköy'de de öyle. Keşke öyle gönül isterdi ama sıkıntı yok. Fenerbahçe'mizin yine yanındayız her zamanki gibi. Burada yine uğraşıyoruz. Yine bir takım çalışmalar var. Çok güzel bir galibiyet bekliyoruz.
Teşekkür ederim.